7. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 71 Cevapları. Tutku Yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 7. Sınıf Fen Bilimleri Tutku Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 71. Yağmur damlalarının, havaya attığınız topun ve ağaçtaki meyvelerin bir süre sonra yere düştüğünü gözlemlemişsinizdir. Bunlar gibi dünya üzerindeki bütün cisimler belli bir yükseklikten bırakıldıklarında ya da serbest kaldıklarında yere doğru düşmektedir. Acaba tüm bu varlıkların yere doğru hareketini sağlayan etki nedir? Cevap, cisimlerin yere doğru hareketini sağlayan bu kuvvete yer çekimi kuvveti adı verilir. 7. Sınıf Tutku Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 71 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.